Arkadaşlar merhaba. Oğlum bana Minecraft Dungeons oynamayı öğretiyor. Şimdi onunla bir önceki bölümdeki gibi farklı bir haritada farklı bir savaş yapacağız. Ben çok sev beğendim bu Dungeons'ı. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Evet oğlum, ne yapıyoruz? Şöyle açığa çıksan.
Sana şimdi hediyeni attım.
Aman tanrım. O ne? Bana hediye mi verdin?
Kullan onu.
Bana hediye mi verdin?
Evet.
Sen verirsin de ben kullanmam mı?
Evet.
Ben de sana bunu vereyim. Nasıl vereceğim?
Evet. Give way, yani şöyle dans eden biri var ya. Köylü.
Heh.
Ona tıkla ve istediğini seç.
Seçtim.
Tamam.
Tamam. Bunu da sana verdim.
Şimdi gerçekten mi?
Beğendin mi? E sen bana çok güzel bir şey verdin.
Evet.
Ben de sana bunu verdim. Hadi bakalım. Seç bir harita oğlum. Ben bir haritayı açayım bir arkadaşlar görsün haritayı, oldu mu?
Bekle.
Nereden? M'den bakıyoruz değil mi?
Tamam.
Arkadaşlar harita bu. Haritaların hepsi birbirine bağlı. Bir haritayı açmadan diğer haritayı açamıyorsunuz. Mesela bir bak, bakın burası kilitli. Burası kilitli. Biz buralara geçemedik daha çünkü zor. Ben biraz da beceriksizim. Oğlum kadar becerikli değilim.
Ama
Oynayamıyorum bu oyunu. Minecraft daha doğrusu tam bilmiyorum. Bir de Island Realms gelmiş. Yeni D L C bu. Bu yeni güncellemeyle geldi değil mi oğlum?
evet ama arkadaşlar onu açmak için finali Archvillager'ı geçmeniz gerekiyor.
Hangisini geçeceğiz oğlum?
Ee, Archvillager çok zorlu bir yer ve bilirsin biz sürekli Hide Block Holes'u geçmeye çalışıyoruz.
Ha, anladım.
İşte orada anahtar var. Anahtarı e, baltalı köylüler alabiliyor. Ve benim sesim videoya gidiyor mu? <laughs> Onu da söyleyeyim.
Hmm, geliyordur, geliyordur muhtemel. Bakarız.
Tamam. Tek. Açayım mı haritayı?
Şimdi, şimdi açayım mı, açayım mı?
Açayım mı?
Bir, bir iki dakika bekler misin?
Hah, tamam. Cevap vermeyince. Ben bekliyorum seni. Sorun yok.
Hadi.
Tıkladım.
Geldim. Oo, burası Island mi burası?
Baba buradaki boss'u
Neresi? Bunun, bu haritanın ismi ne?
Lone Fortress.
Lone Fortress diyor. Ora mı? Fortress.
Evet. Baba biz bur buradaki boss'u hatırlarsan geçmiştik.
Hmm, buranın level'ı dört.
Ama baba burada Baba burada e, kendini klonlayabilen bir e, boss var.
Hı.
Ama çok büyük bir boss değil.
Hmm.
Küçük, normal.
Yeneriz diyorsun.
Evet yani yeneriz.
Hı. Daha deminki gibi, ha, bir önceki yayındaki gibi, videodaki gibi yine ayrılmayalım.
Bir de benim ekip var yanımda.
Oldu mu?
Deep within the lonely
Tamam.
Bir haritayı bir
fortress, a wraith,
Ya altmış altı.
tanıtımını ben alacağım.
distorted by the shard's influence, is the
Bekler misin bir?
Tamam.
source of the creeping winter. The shard must be destroyed before this wicked wraith can turn the world
Ben bekliyorum ya, bir şey değil.
İzleyen arkadaşlar görsün.
to nothing but ice and snow.
Arkadaşlar bu haritada da böyle devam edeceğiz. Haydi bakalım, geldim. Başlayalım.
Tamam.
Hazır mısın?
Ben de bir envantere göz attım. Senin verdiğin silahı, senin verdiğin silahı da ben kullanıyorum yani.
Aslan oğlum, hadi bakalım. Hmm, benimki de Thor çekici gibi. Önce şunu öldürüyoruz değil mi?
Evet yani. Evet baba.
Oo, çok güzel vuruyor bu.
Evet. Bu yüzden verdim işte.
Sen, sen de istediğine kavuştun ha. Bence sen beni kandırdın. Benim silahı al- almak için verdin değil mi onu? Seni seni seni.
Hayır. Ya hayır.
Benim
Ya yemin ediyorum ki yap öyle değil.
<laughs> şaka yapıyorum, şaka. Senin verdiğin daha güçlü. Damage, damage'i çok yüksek benim verdiğin çekici.
Evet. Bende de onun e, gözlü mor hali var. Onu da kullanıyorum. Ama hasarı biraz hasarlı baba onlar.
Değil mi? Hı.
E, hasarını tamir etmek için e, benim orada örs, örsçü var yani demirci var.
Heh, evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Orada mı yaptırdın? Kaça yaptırdın?
Öyle tamir yani değişiyor işte fiyat.
Aa Memo, burayı anahtar mı arayacağız buraya?
Şimdi gel gel. Mavi anahtar. Bir önceki bölümde sen konuş.
Bu arada bir yandan da önerilerin neyse onu anlat arkadaşlara. Bu oyun hakkında ne yapmaları gerekiyor?
Tamam. Ee, bu oyunda arkadaşlar e, böyle bilmiyorsanız e, mini bosslar falan var. E, bir önceki bölümde de görmüşsünüzdür. Ve ben balık kazandım.
Balık ne ya?
Ve balık verdi.
Ha, yiyecek mi?
Ha, can dolduran hani. Aa başka. Arkadaşlar bir de burada çok sıkıntılı bir boss var.
Ay, başım dönüyor, dönüyor, dönüyor. E, buna bastık.
Arkadaşlar bir de Minecraft bir nokta on yedi güncellemesinde e, Ice Log, Ice Logger diye bir e, boss yani mob gelecekti dağlarda yaşayan ama onun yerine Glow City parlayan mürekkep balığı seçildi.
Hmm. Aa Memo.
Hayır! Burada çok kötü sıkıntılı şeyler var.
Oo, Memo bunlar ne?
Hatırlarsan baba bunları geçemiyorduk.
Evet.
Hatırlarsın.
Evet.
Oo, hayır.
Evet. Sen
Enchant yapıyor. Baba enchant basıyor.
sen var ya Minecraft değil de Minecraft Dungeons hakkında bazı bilgiler ver arkadaşlar, oldu mu? Hani bilmedikleri şeyler olabilir.
Tamam.
Yeni o görenler için bahsediyorum. Oynayanlar için değil de.
O, bekle. Ne oluyor?
Donduk. Memo bir şey donduruyor bizi.
Hayır baba. Oyundan atıldım.
Öyle mi?
Hayır, oyun hata verdi.
Eyvah. Aa, b- bende de bug'a girdi. Ne oldu? Ben bunları öldüremiyorum. Sen çıktığın için mi?
Baba
Oyun hata verdi oğlum.
bende hata verdi. Şöyle altta şeyler var. Send and close.
Dur ben çıkayım, tekrar mı girelim?
Ee, bilmem.
Ne oldu şimdi?
Çıkıp girelim.
Ben oyundayım ama hiçbirini vuramıyorum. Tamam, çıkalım. Main menu diyorum.
Oynattı, ben yeniden giriyorum.
<coughs> Tamam. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Maalesef. Reconnect diyor.
Beni attığı için. Beni attı.
Hmm.
Ondan.
Evet.
Hani map'i ben seçtim. Harita benim ya. Hani benim değil.
Evet, o yüzden beni de işlevsiz hale getirdi, değil mi?
Evet. Evet. Bir de arkadaşlar e,
Tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrar gireceğiz.
e, arkadaşlara şu bilgi de vereyim. Arcı e, yenmeden önce e, bazılarınız biliyorsa Redstone Golem diye küçük bir boss var.
Hı hı.
E, o boss oyunda sürekli çıkıyor ve manyak bir şekilde size saldırmaya geliyor.
Şimdi bir şey soracağım. Burada gördüğümüz, savaştığımız canavarların hepsi Minecraft'ta da var mı?
Evet. Hayır, yok.
Hepsi yok değil mi? Olanlar ne mesela gördüğün Minecraft'ta ol- olup burada da olanlar?
Maalesef yok. Ee, zombi, iskelet, örümcek, cave spider.
Evet, başka?
Ee, düşünüyorum şey var. Ee, bekle bulamadım.
Hı
Ha, Evoker var.
hı.
Baltalı köylü var.
Evet, şu siyah şey neydi?
İli, e, Pillager,
Slender mıydı?
Pillager var. Enderman var.
Ne oldu? Fail diyor. Hata verdi.
Ben ben girdim.
Ben, beni attı. Dur, tekrar geliyorum.
Yeniden çıktım. Tamam. Ben de map'ten aşağı atlayacağım.
Sen girmiştin değil mi? Ben giremedim. Sen beni çekebiliyor musun?
Evet, ben şimdi girdim. Heh, geldin.
Heh, geldim.
Geldim.
Hadi bir daha girelim.
Tamam. Her şeyi baba en baştan yapacağız.
Arkadaşlar ha, yap olsun. Olsun.
E bunu yaptık zaten.
Geç olsun, güç olmasın. Tamam.
Level'ımız yetiyor.
Evet, şimdi
Power'ımız. Evet.
Slenderman dediğin o kişi de var değil mi burada?
Enderman o. Ama baba bir nokta on e, Slender ya Slenderman başka konu ya.
Enderman pardon. Slender neydi? Ha, başka konu oldu değil mi? Ben karıştırdım.
Korku oyunu. O korku oyunu.
Ha, görüyorsun işte ben anlamıyorum.
O korku oyunu.
Hmm.
Baba bu arada e, <clears throat> arkadaşlar size de söyleyeyim. E, <laughs> size söyleyeceğimi unuttum. Olamaz. Ne söyleyeceğimi unuttum. Çok önemli bir şey söyleyecektim de unuttum.
Hı. Şey mesela burada olup da Minecraft'ta olmayanlar da var değil mi?
Heh, tamam. Bir de baba e, hani kafamıza bu buz kütlesi düşüren vardı ya.
Evet.
<clears throat> Onu da Ice, Ice Logger, e, Pillager'lar baltalı köylülerle aynı genleri taşıyor. <clears throat> Ha şu az önce öldürdüğüm o.
Evet. Bunlar yeni karakter o zaman öyle mi?
Evet ama baba onun gelmesi planlanıyordu.
Ha.
Yani bize o baba bize oy oy sundular. Ee, <clears throat> çiçek ineği bir nokta on yedide hangisi gelsin diye. Ee, <clears throat> ma, çiçek ineği, çiçek ineği parlayan parlayan e, mürekkep balığı ve Ice Logger.
Evet. Ha.
Ice Logger'ın gelmesini istiyordum. üç ay önce seçimler yapılmış.
Ha.
E, ve Glow Squid seçildi. Ice Logger seçilmedi.
Vay, onu bilmiyordum bak mesela. Güzel bilgi bu.
Evet, burada ben de bunu yani izlediğim bir kanaldan e, yakın zamanda öğrendim.
Evet. Hı hı.
Ama ben bu arada titriyorum. Nedenini de bilmiyorum.
Yani işin özeti bu oyun içinde özel üretilen karakterler var değil mi?
Heh.
Tasarlanan.
<clears throat> Ice Logger e, orada da tasarlanacaktı. Yani bir nokta on yedide gel-, de gelmesi planlanıyordu. Ama seçimler sonucunda Glow Squid.
Gel gel benim yanıma gel, buradalar.
Geliyorum. Ana burası vardı doğru.
Al ulan al al. Bizans soyu.
Çat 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 çat. <clears throat> Baba olmayanlardan da söyleyeyim. Ee, büyük büyük e, şey var. <clears throat> Hani büyük ok atanlar, büyük ot, ot atan şeyler vardı ya.
Bir yer buldum burada, tuş. Bastım.
Ha, tamam iyi.
Ne işe yarıyordu bilmiyorum. Hah, buna da bastık değil mi?
Ha. Onlar sanırım, ha, onlar köprüye gitmek için. Hani az önce anahtarı açamadık ya.
Şey mi? Evet. Ha, burada anahtar var. Gel. Anahtarı buldum. Ama ben öldüm.
O zaman yapılması gereken. Bım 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 bım. Ya atamıyormuşum ki. Siz ne yaparsınız? Siz benim babamı ne yaparsınız ha? Bunlar hallede dursun, ben, ben seni uyandırayım. Ya ölsenize! Oğlunuza. Tam uyandırıyorum.
Hadi.
Çabuk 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 çabuk.
İşte bu. Hemen. Teşekkür ederim.
Doğru uyandırdım. Rica ederim.
Beni kurtardığın için.
Baba e, yine mi?
Bu ne? Bunu niye bura öldüremiyorum?
Yine attı.
Seni mi attı?
Ya evet, yine hata veriyor. Niye veriyorsun hata artık?
Hmm, hadi bir yeniden çıkalım.
Az önce vermedin.
Mecburen yeniden çıkacağız. Hadi.
Şimdi vermiyor. Az önce vermedin. Şimdi veriyorsun.
Ben kuruyum. Ben kuruyum mu?
Tamam. Sen kur.
Ne yapacağım?
<clears throat> E, play online game'de ve sonra start.
Start online game diyeceğim değil mi?
Ben de sana sonra T P atacağım, yani sana ışınlanacağım.
Ha, peki bende haritayla senindeki harita farklı olmaz değil mi?
Ee, yani ben açtığım yerleri, geçtiğimiz yerleri görebiliyorum.
Bakayım.
Ee, sen ama benim sende açık olmayan yerleri göremiyorsun.
Öyle mi? Yani şimdi hangisiydi bizim girdiğimiz o şey harita?
Ee, bence ona girelim mi bilmiyorum. Oyun hata veriyor sürekli.
Ha, onda sıkıntı var o zaman. Haritada sıkıntı var. Başka bir yer seç.
Tamam. Redstone Golem'in olduğu bir yere gidelim. Orayı ben geçmiştim.
Tamam. Tamam hadi.
Oyunu hani oyunu aldığımız gün ben hemen geçmiştim orayı. Cuma günü.
Ben seni çağıracağım değil mi?
Hayır, ben kendim geçebiliyorum sana.
Ha, öyle mi?
Ha?
Geldin mi?
Aa geldi. Equipped.
Tamam.
Geldi. İnanılmaz.
Hadi bakalım.
Tamam. Ben map seçeyim. Biraz kolay bir şey seçeceğim ya.
Tamam. Hoş geldin. Sen mi seçiyorsun ben mi seçiyorum?
Ben, ben bir seçeyim hemen.
Seç bakalım sen seçebiliyorsan.
Bu sefer o da hata verirse ne yaparız bilemem.
Tamam.
Ee, şimdi ama baba burayı sever misin bilmiyorum. Redstone Mines hatırlarsan
Evet. Seç bakalım.
trenler mirenler var burada.
Ha, hiç sevmedim yer. Neyse hadi seç oynayalım.
Ay kadar çıktım, tamam.
Olsun. Bu videoda bilgilendirme videosu olmuş oldu bir yandan.
Evet. Bir önceki videoda da vermiştik.
Evet.
Hata vermez umarım. O zaman baba yani şeyde hata var.
There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld. Whispering
Burası da maden
Bölümde hata.
rumors say the Illagers are building something Dreadful far
ocağı herhalde değil mi? Değil mi?
Evet.
beneath these ancient
Baba şu
Lavlar var.
ruins, something soot, and flame.
baltalı ve oklular köylülere işkence ederek onları kazdırıyor.
Only a hero such as yourself could
Öyle mi?
Redstone'ları. Bir de baba Minecraft'ta olsak bunlar onları acımadan acımadan öldürürlerdi.
brave the cavernous underground and uncover the truth.
Ben de mi çekiç alayım?
Hı hı.
Ben de mi çekiç alsam?
Ya seninki uzağa da şey oluyor ya, sendeki o dursun. Eğer sen alışamadın herhalde ona.
Evet. Yani çok uzun zamandır çekiç kullandığım için yani.
Tamam, çekiç al sen de. O yüzden de belki biraz zorlanıyorsun.
Yok. Yani olabilir de.
Şunlar canımızı yakıyor mu? Kırmızılar.
Redstone'dan mı? Ee, yok.
Evet. Ha tamam.
Onlar redstone.
Tamam. Ses gelmeye başladı.
Oo, tamam, buraya böyle girişeceğiz.
Evet. Güzel temizledik.
Evet.
Buradan da gelen var.
İlk önce buraya oklarla girmemiz gerekiyor. Onu da öğrendik.
Evet. Ben de burayı temizliyorum.
Oyuna başladığınızda ben vuruyorum ama vuruşumu çok göremiyorum.
Dur bekle, geliyorum.
Allah, slime var. Slime. Bu, bu arada aklıma şimdi şu geldi.
Oy patladı bu.
Bir kere, baba bir kere şey geçememiştik. E, Swamp'ı geçememiştim. Sen, ben senin kucağına oturmuştum. Sen de geçirmiştin beni.
Hmm.
Zor olsa da geçmiştik. Ben Chris
Şu ne? Ha.
Dev Fly.
Ha.
Dev küçük müzik şeyini.
Ay. Şu ortadaki ne? Patlıyor muydu o? Bak burada şey var Memo.
Açtım ben.
Memo bir dakika.
Onu.
Bekler misin bir dakika? Bir dakika bekle.
Tamam.
Oyunun sesi çok açık bende. Sesimiz boğuluyor olabilir.
Heh.
Bir sesi biraz kısalım, oldu mu?
Tamam.
Müziği tamamen şöyle kısalım. Heh, tamam.
Ana! Tilkinin de canı varmış.
Şunları da ortaya getirelim.
Tilkim trene karşı hasar yedi. Lan.
Tamam, ben ayarladım. En azından bizim sesimiz bu. Senin sesin az geldiği için.
Ha. Ça ça ça.
Heh, şimdi çok güzel.
Oyunun müziğini nasıl kısıyoruz?
Oyunun müziğini ayarlar, settings, audio. Oradan da müzik bölümü var. Onu seçiyorsun. Arkadaşlar şu vagonlar da öldürüyor ha. Değil mi?
Evet.
Çarpmamamız lazım.
Yani <clears throat> ama ben yine de e, kurduğumuz gün hiç zorlanmamıştım trenlerde. Baba bak, köylüleri kurtar burada. Burada köylüleri kurtarmamız lazım.
E onları öldürdüm herhalde hepsini ben. <laughs>
Hayır, köylülere baba. Köylülere tıklayınca onlar kendileri yok oluyor.
Ha iyi aman. Ben de dedim onları da öldürdüm herhalde. Ay bana vagon çarptı.
Vagonlar yani çok nefret edici şeyler.
Ay bunlar ne? Nasıl saldırıyorlar bunlar Memo? Memo çok hızlı saldırıyor.
Evet bunlar manyak işte.
Memo ben çok can kaybettim herhalde.
Ha, baba benim yerimde benim yerimde olsaydın sen alışırdın buna.
Ha Memo şuna şurada bir ha, şu var.
Ben çok alıştım. Şurada bir okçu varmış, onu da kestim. Elmayı da aldım.
Ay çarptı bana.
Ya şu vagonlar işte bu vagonlara gıcık oluyorum. Aa, buradan mı gidiliyordu?
Evet bura, burayı gösteriyor.
Tamam.
Herhalde. Evet buraymış.
Tabii ki babam her zamanki gibi yolu buldu.
<laughs>
Uzun zamandır Redstone Mines oynamadım yani.
Öyle mi?
Unuttum biraz.
Ben bu bayağı zorlanmıştım ilk oynadığımda, hatırladın mı?
Ha? Ha.
Anlamadım. Karışık geliyor bana. Bir de şu vagonları çarpı çarpı veriyor bana.
Bir de arkadaşlar, arkadaşlar bir de Allah kahretsin Evoker geldi.
Sinir oldum. Ne oldu?
Senin ağzına Evoker.
Bu arada benim
Evoker aşağı uçtu.
öldün mü? Yok. Bu arada fark ettiysen Thor'un çekici bu değil mi?
Aşağı uçtu, aşağı uçtu. Evet.
Şimşek çarpıyor vurunca.
Ha. Bu arada baba, baba, baba aşağıda şey var.
Efendim?
Aşağıda şey kaldı.
Oy. Ne kaldı?
Baba aşağıda T N T kaldı.
Nerede?
Evoker aşağı, Evoker aşağı düştü ya.
Ha, benim canım çok az.
Benim de. O zaman bunları uzaktan avlayalım.
Biraz bekleyelim burada. E, uzaktan alıyorum, yaklaştırmayalım. Uy çok kişi. İyi miyiz? İyiyiz değil mi?
Evet. Ya ben kazara F'ye bastım. F'ye basacaktım.
F ne? Ha şey. Yalnız çok... Heh. Geldi benim, yenilendim. Sen gel, geldi mi sana de?
Oh, kalmış.
Memo bunlar ne böyle?
Benimki gelmedi.
Bunlar ne? Alacaklı borçlarım var. Borcum var bunlara. Alacaklı gibiler aynı. Ne istiyorsunuz lan? Ne istiyorsunuz lan?
Bu arada arkadaşlara şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar oyuna başladığımızda babamda şöyle bir sıkıntı oldu. Babamın silahı elinde gözükmüyordu.
Ha baktan evet ilk zaman.
Ee, e, sizde de öyle olabilir belki. Ama yani görünmemesinin sebebini anlamadık. Bu birin yani bunun bir yani Dungeons o zamanlar e, çıkalı ne zaman çıkalı, çıkalı yani bir birkaç ay olmuştu.
Yeniydi o zaman ya. Evet biz ön sipariş yapmıştık. Çıkmadan önce sipariş etmiştik bu oyunu arkadaşlar.
Bu yüzden yani çok şey
Ben daha ye evet. O zamanlar video payla kanalım yoktu. Kanal açmamıştım.
benim de benim vardı o zamanlar.
Ee, evet.
Bazılarınız biliyordur. <clears throat>
Arkadaşlar oğlumun da kanalı var. mister Ghost.
Ee, önceden bunu da açıklığa kavuşturayım. Önceden mister Picture'dı. Şimdi mister Ghost olarak değiştirmeye karar verdim.
Evet.
Çünkü bilmeyenler için değiştirme sebebim Call of Duty diye bir oyun var. Ee, onda en sevdiğim karakter Ghost, Ghost'tu. Ben de diyeyim dedim neden adımı neden kanalımın adını mister Ghost diye değiştirmiyorum dedim.
Evet. Ghost neredeki karakterde?
Ee, Call of Duty'de çok sevdiğim, en sevdiğim karakter Ghost'tu.
Evet.
Ee, ama oyuna ilk çıktığımda başlayama, başlamadığım için o zaman her şeyi yapamamıştım. Ghost'u komple alamamıştım.
Evet. Bu arada sözünü kesiyorum.
Ghost'u.
Nereye gideceğiz? Ha, bu tarafa gideceğiz.
Ee, Allah tren!
Gel.
Ya, ya tren!
Gel gel gel. Geliyor musun?
Geliyorum.
Slime'lar patlamıyor değil mi?
Yok, onlar ikiye ayrılıyor.
Yani anladığınız üzere bakın ben çok cahilim bu konuda.
Onlar gittikçe ayrılıyor.
Slime patlıyorum diye soru soruyorum.
<laughs>
O yüzden benim aranızı görün.
Slime'lar patlamaz, ayrılır.
Arkadaşlar.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar e, şey şunu da söyleyeyim. Minecraft Nether Survivor istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Redstone Golem! Yes! Ya nereye attın baba?
Ben ne yaptım? Ben daldım mı?
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Ay.
Tamam sorun yok. Orada çağırdım, sorun yok.
Ya ben dalmışım biliyor musun? Tüh. Boşa gitti.
Baba sorun yok. Canına bak canına.
Evet, çok iyi geçti. Evet.
Bitti bile.
Yani bitirdik mi oyunu?
Şimdi hayır birkaç karakter daha. Hep boss çıkınca bu oluyor işte.
Ha, daha dedim ki. Ha, yani bu aslında tekrarlayan şeyleri sevmem biliyor musun?
Ben hemen
Oyunlarda.
ben de yani.
Çıkıyor muyuz?
Neredesin sen?
Ben buradayım.
Ha tamam.
Bitti mi şimdi?
Heh bitirelim. Bekle bekle şurada şurada bir köylü var. Onu onu kurtarmadık.
Ha.
Heh baba işte bizim oradaki demirciyi buradan kazandık.
Öyle mi?
Aha. Tamam sen oradan Victor'dan sen.
Evet, çıkıyor muyuz? Evet arkadaşlar, bu
Ben nereye gidiyorum?
Villagers are building a dreadful forge under the mountain.
Benim karakter yürümüyor.
ha, bir saniye oğlum. Bu videoyu da bitirelim.
Tamam benim karakter
Minecraft Dungeons böyleydi. Kanalı abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sen bir şey diyor musun oğlum?
e, ben de hem görüşürüz diyorum. E, ta tatiliniz iyi geçsin diyorum. Ve benim de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Biliyor musun baba ben videoları böyle bitiriyorum.
Tamam. Hadi teşekkür ederim. Videoyu durduruyorum.
Tamam.